Merhaba arkadaşlar, bir Sportoto haftasında daha birlikteyiz. Aramıza yeni katılan abilerimiz, kardeşlerimiz var. Hepsine hoş geldiniz diyorum. Geçtiğimiz hafta Sportoto tatmin etmedi. Sportoto böyle olunca o oynamanın, yapmanın bir anlamı kalmıyor. Çok düz bitti maçlar. O yüzden her hafta e, sürpriz kovalıyoruz, sert sürpriz kovalıyoruz. Bu hafta da öyle olacak, önümüzdeki haftalarda da öyle olacak. Bakalım, umarım başarılı olabiliriz. Geçtiğimiz haftadan daha iyi bir hafta umarım bizleri bekliyordur. Vakit kaybetmeyelim arkadaşlar. Maçlarımıza geçelim. İlk maçımız Alanyaspor, Ankaragücü Alanyaspor maçı. Ankaragücü Rize karşısında beraberliği son saniyelerde bulduğu golle kurtardı. Rize deplasmanında iki sıfırdan geriye dönmek kolay değildir. Ankaragücü takımı bir karakter koydu ortaya. Attıkları ilk golde Rize Spor kalecisi Gökhan'ın büyük bir hatası var. Ancak maçın ikinci yarısında etkili olan, baskılı olan taraf Ankaragücü'ydü. Morutan'ın sakatlığı sonrası sol kanatta oynayan Basagok sağ tarafta başladı bu maçta. Sol tarafta da Sepas'la başladı Emre Belözoğlu. Ligin en formda takımlarından Alanyaspor'da geçtiğimiz hafta İstanbulspor karşısında farklı kazanarak yoluna devam etti. Son on maçta Alanyaspor sadece bir kere kaybetti arkadaşlar. O da Galatasaray'a karşı. Yani çok iyi grafik yakaladılar. Tek şanssızlıkları var. O da ligin dört hafta sonra bitiyor olması. Eğer lig biraz daha devam etseydi, sürseydi Fatih Tekke takımı belki Avrupa'ya taşıyacaktı. Tebrik etmek lazım. Gerçekten büyük başarı. Bu maça ne oynarsan oyna kimse hiçbir şey söyleyemez. Öylesine bir maç. Ankaragücü'nün hafta içi bir Beşiktaş'ta kupa maçı var arkadaşlar. Kazanırsa belki kupada finale kalacak ama önceliği bence Ankaragücü'nün Alanyaspor maçı. Çünkü Ankaragücü'nün ligde yani durumu rahat değil. Çok da e, işi bitirmiş değiller. O yüzden galibiyete ihtiyaçları var. Ben bu sebepten dolayı Ankaragücü Alanyaspor maçında tercih olarak bir sıfır dedim. Ankaragücü her ne kadar Alanyaspor müthiş form grafiğinde olsa da en azından kendi sahasında kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Benim tercihim bir sıfır. Diğer maçımız Beşiktaş Rizespor maçı. Beşiktaş e, iyi oynamasa da Fenerbahçe deplasmanından neredeyse puanla dönecekti. Beşiktaş tarihinin en kötü kadro yapılanması, en kötü kadrosu oyuncu grubu olduğunu daha önce söylemiştim. Bu kadroda gitmesi gereken oyuncu sayısı kesinlikle kalması gereken oyuncu sayısından çok daha fazla arkadaşlar. Bu kadro Beşiktaş'a yakışmıyor. Fenerbahçe maçında da eğer son dakikalara kadar maçın içinde kaldıysa Beşiktaş, bu Beşiktaş iyi olduğu için değil, Fenerbahçe kötü olduğu içindi. Rizespor'da ilk yarısında biraz önce söylediğim gibi iki sıfır önde bitirdiği maçta Ankaragücü'ne dramatik bir şekilde puan verdi. Beşiktaş'ı yenerlerse sıralamada bir puan üstlerine çıkıyorlar. Normal şartlarda Rize'nin e, baktığınızda bu deplasmandan galibiyetle döneceğini söyleyebilir misiniz?
En azından ilk aklınıza gelen e, bu olmaz. İlk aklınıza gelen Rizespor'un galibiyeti olmaz ama mevcut durumda bence olabilir arkadaşlar. E, ben e, yazılabilir dedim. Rize yazılabilir dedim bu maçta. Beşiktaş'ın iyi olmadığını söylüyoruz ancak Rize'nin de şöyle bir durum var. Bir deplasman takımı olmadığı gerçek arkadaşlar. Rizespor bu sezon e, almış olduğu on dört galibiyetin on birini iç sahada oynadığı maçlarda almış. Deplasmanda Rizespor'un sadece üç galibiyeti var. E, bu üç galibiyet de milattan önce. Yani birisi üçüncü haftada, birisi beşinci haftada. E, yakın tarihte olan da düş, ligden düşmüş İstanbulspor'a karşı alınan bir galibiyet. E, ama ben Beşiktaş Rize maçında Rizespor isterse deplasmanda galip gelemesin, İsterse bırakın üç galibiyeti, hiç galibiyeti olmasın. E, Beşiktaş maçında ben yine bir e, deneyeceğim arkadaşlar. En azından oraya bir ikiyi yazacağım. Beşiktaş maçında benim tercihim bir iki arkadaşlar. Beraberlik değil de bir galibiyet olur diye düşünüyorum. Bir galip çıkar diye düşünüyorum. İstanbulspor, Adana Demirspor. İstanbulspor artık elveda demek için e, gün sayıyor. Alanya deplasmanı onlar için tatsız geçti. Öyle bir takım kimliğindeki İstanbulspor e, sanki e, ligden düşmeden son şakalarını yapacakmış gibi geliyor bana. Bakalım bu gerçekleşecek mi? E, gerçekleşirse hangi takıma karşı olacak? Onu göreceğiz. Adana Demirspor'da dört maçtır kazanamıyor. İstanbul maçından önce bir stoper krizi yaşıyor, yaşanıyor Adana Demirspor'da. Biliyorsunuz Galatasaray maçında sakatlanan, oyundan çıkan Semih ve e, Gravillon bu takımın e, stoper oyuncuları. İkisi de muhtemelen İstanbulspor deplasmanında olmayacak. Semih'in durumu bir takip edilmeli. O e, sakatlık durumu ne durumda? Ama e, diğer oyuncu Gravillon sarı kart cezalısı, o yüzden olmayacak. Ben bu maçta İstanbulspor fantazinden değil ancak Adana Demirspor'un hem e, bu sakatlık dolayısıyla hem istenilen performansı gösteremediğinden dolayı ve ayrıca Adana Demirspor bu ligde deplasmanda galibiyet alamayan tek takım. Yani on yedi maç mı artık, on yedi maç olması lazım. Galibiyet yok. Adana Demirspor gibi bir takımın deplasmanda galibiyeti yok. Ya kazayla yenersin ya, hani şans eseri yenersin, yanlışlıkla yenersin. Bu ligde İstanbulspor'un deplasmanda galibiyeti var, Pendik'in deplasmanda galibiyeti var. Ama Adana Demirspor yani henüz deplasmanda kazanamadı. E, bu maçta aradım. Tabii ki olağan tercih iki sıfır. Geçen e, olağan, olağan tercih iki. Yani Adana Demirspor'un galibiyeti ama ben sıfır iki aldım. Olabilir, İstanbulspor geçen hafta altı yedi. E, Adana Demirspor üç atar dört atar maçı bitirir. Olağandır. Ama ben e, bu saydığım sebeplerden dolayı sıfırı da eklemek istedim arkadaşlar. Benim tercihim sıfır iki.
Kayserispor Karagümrük. Geçen hafta Kayserispor'un e, galibiyetini değerlendirin dediğim maçta Kayserispor deplasmanda Pendikspor'u mağlup etti ve altı maç sonra kazandı. Kazanırken son haftalarda olduğu gibi yine kırmızı kart gördü. Bu Kayserispor takımının son altı haftada görmüş olduğu üçüncü kırmızı kart. Karagümrük de Antalyaspor karşısında e, çok önemli bir galibiyet aldı. Safuri'nin, Antalyasporlu oyuncu Safuri'nin kırmızı kart görmesinden sonra oyun kontrolünü eline aldı Karagümrük ve maçı kazandılar. bir doksan altı boyundaki yüz kiloluk forveti Marcao bu maçta bir gol, bir asistlik performans sergiledi. Bu tarz oyuncular zaten bizim ligimizde iş yapıyor arkadaşlar. Onuachu'yu da görüyorsunuz. Ee, geçmiş dönemlerdeki oyuncularda da e, biliyorsunuz zaten. Bu tarz oyuncular bizim ligimizde iş yapıyor. E, Marcao bakalım e, Kayseri deplasmanında da Karagümrük'ün en etkili oyuncusu olacaktır tabii ama tabii skor katkısı yapabilecek mi, asist katkısı yapabilecek mi göreceğiz. Karagümrük eğer bu deplasmandan, Kayseri deplasmanında puan kaybederse arkadaşlar diğer hafta Galatasaray'la oynayacak. Yani o yüzden şu önümüzdeki iki haftada Karagümrük'ü düşme potasında görebiliriz. E, Karagümrük de bunun farkında. Tolunay Kafkas da her ne kadar Tolunay Kafkas'ın oynatmış olduğu oyunu beğenmesem de e, bunun farkındadır. O yüzden en azından ben Kayseri deplasmanından Karagümrük'ün mağlup olmadan dönebileceğini düşünüyorum. Benim tercihim sıfır iki. Samsunspor, Trabzonspor. Haftanın en zevkli geçmeye aday e, mücadelesinde Samsunspor ve Trabzonspor Samsun'da karşı karşıya geliyor. E, Samsunspor kümede kalmak, Trabzonspor'da son hafta yapmış olduğu çıkışın karşılığını alıp Avrupa Ligi elemelerine katılmak istiyorlar. Samsunspor iç, iç saha takımı arkadaşlar. Dış sahada yokları oynuyorlar ancak e, ligde almış oldukları otuz dokuz puanın otuz birini kendi evlerinde aldılar. Trabzon Antep maçında geçen hafta deplasman takımının galibiyetinin kuponlara eklenmesi gerektiğini söylemiştim. E, Trabzonspor kazandı ancak Antep iki sıfırda iki sıfırdan e, maçı verdi. İyi bir geri dönüş yaptı Trabzonspor. Onuachu hat-trick yaptı. Zaten bu takımın e, santraforu Enis değildir. Enis için bu takımın santraforu olmadığını söylemiştim. Çok yetersiz olduğunu söylemiştim. Onuachu geldikten sonra Trabzonspor takım kimliğinde önemli bir değişiklik e, gözleniyor. Samsunspor'un bu maça ben çok istekli başlayacağını düşünüyorum. Hatta öne de geçebileceğini düşünüyorum. E, eğer skoru koruyabilirse Samsunspor'un galibiyeti Sportoto açısından sürprizdir. Ancak benim için sürpriz olmayacaktır. Samsunspor Trabzonspor maçında benim tercihim bir iki arkadaşlar. Başakşehir Kasımpaşa diğer maçımız. Çağdaş Atan'la Avrupa istiyor Başakşehir. Ee, bu hedefleri doğrultusunda da son üç maçta dokuz puan aldılar. Kasımpaşa da aynı hedef için mücadele ediyor. Onlar da acaba e, diye acaba mı diyerek sessiz sedasız ince ince kendilerini ilk dörde atmanın peşindeler. İki haftalık mağlubiyetin ardından geçen hafta Samsunspor'u mağlup ettiler.
Başakşehir maçında takımın önemli oyuncusu Mamadou Fall cezası nedeniyle forma giyemeyecek. Başakşehir'in bu maçta ben kazanan taraf olacağını düşünüyorum. Eğer ki e, oyun kilitlendiği zaman Pelkas'la Piontek sahneye çıkarsa, sazı eline alırsa Başakşehir kazanır. Özellikle Pelkas son haftaların çok formda ismi, hem attığı gollerle yaptığı asistlerle Başakşehir'in öne çıkan oyuncusu Pelkas. Bakalım eğer sazı dediğim gibi ellerine alırlarsa Başakşehir Kasımpaşa karşısında kazanır. Benim tercihim de bir Başakşehir kazanır arkadaşlar. Galatasaray Sivasspor. Sivas'ın Fenerbahçe'den puan alması sonrası e, bu maç biraz daha dikkat çekici bir hal aldı. Sivasspor son dört maçta on puan topladı arkadaşlar. Bülent Uygun'la Sivasspor'un sinerjisi tutuyor. Bunu biliyoruz zaten. Galatasaray karşısında takım savunmasından ödün verirseniz cezayı keser Galatasaray. O yüzden Sivasspor'un sağ ve sol e, iç koridorları özellikle kapatması gerekiyor, dikkat etmesi gerekiyor. O yüzden ben Bülent Uygun'un da bu maçtan bu maçta beşli savunmadan vazgeçeceğini düşünmüyorum. Beşli savunmadan ödün vermeyecektir. Bloklar arasını kapatarak on bir kişiyle Galatasaray'ı karşılayacak Sivasspor. Kazandıkları toplarda da e, bir an önce topu Harisis'le buluşturup, Harisis topu ikinci bölgeden üçüncü bölgeye çok hızlı taşıyabilen bir oyuncu dribling'de. Topu Harisis'le buluşturup e, diagonal paslarla ya Enji'yi ya da Koita'yı kaçıracaklardır. E, Sivasspor bekleyecektir yani maç boyu. Manay'ı sona sakladım. Manay zaten bu adam zaten uzaktan, yakından, yerden, havadan, duran top, hareket halindeki top, akan oyun, her türlü golünü atıyor Manay. Ligde son on beş maçta on iki gol attı. on ikinci golü oldu. Büyük bir sıçrama. Galatasaray karşısında da en büyük kozu Manay olacaktır Bülent Uygun'un. Galatasaray'da bence şampiyonluk için gün sayıyor. Okan Buruk'un Sivasspor maçı için takımı özel olarak motive ettiğini düşünüyorum ben arkadaşlar. Bence futbolcular da daha yeni Fenerbahçe'den puan alan Sivasspor'u yenerek rakibine net bir mesaj vermek isteyecektir. Maça istekli ve çok arzulu başlayacağını düşünüyorum Galatasaray'ın. Yani burada Sivas'ı yenmeleri bir mesajdır. Çünkü Fenerbahçe'den daha yeni puan aldı Sivasspor. O yüzden Sivas'ı kendi sahasında yenip bu lig benim, bu ligi bu saatten sonra bırakmayacağım mesajı vermek isteyecektir Galatasaraylı oyuncular. Ee, söylediğim gibi e, Sivas evet tehlikeli bir takım. Eğer ki e, söylediklerim sahaya yansırsa, yani ikinci bölgeye hızlı geçilirse Sivasspor Galatasaray'a karşısında e, biraz sıkıntı çıkartma ihtimali var tabii ki. Ama ben şampiyonluk modunu açmış olan Galatasaray'ın Sivasspor karşısında kazanacağını düşünüyorum. Benim tercihim arkadaşlar bir Galatasaray galibiyeti. Diğer maçımız Gaziantep Hatay. Ee, yani belki bültenin en alevli maçı olması muhtemeldir arkadaşlar. İki takım da kader maçına çıkıyor.
Ee, evet daha belki ligin bitmesine dört maç var ancak kaybeden takım geriye dönebilmek için yoğun bir psikolojik savaş vermesi gerekiyor. O yüzden kader maçı dersek çok da yanlış söylememiş oluruz. Gaziantep'te önemli oyuncu Maxim bu maçta cezalı. Hatay bol pozisyona giriyor ancak dört maçtır kaybediyorlar. Kontrolü el, elinden bırakmayacak bu maçta iki takım da. Ancak sadece bir gole bakar arkadaşlar. O bir gol geldikten sonra e, bu maçta fırtınalar kopar. Ben de Ebru Gündeş gibi olmasa da fırtınalar koparsa kopsun diyorum. Bu maçta galip çıkar diyorum. Antep Hatay maçında benim tercihim bir iki arkadaşlar. Fırtınalar koparsa kopsun. Bakalım göreceğiz. Antalyaspor Pendikspor diğer maçımız. Antalyaspor Lig'in rahat takımı geçen hafta e, beklemediği bir mağlubiyet aldı. Antalyaspor Pendik e, daha önce söylediğim gibi bu ligden bence arkadaşlar ligden e, düşmeyi hak eden ikinci takım. İbrahim Üzülmez'in takıma hükmedemediğini düşünüyorum. Herhangi bir plan dahilinde oynamıyor Pendik. Sistem işlemezse bir B planları olduğunu da düşünmüyorum. Zaten göremiyoruz yani sahaya yansımıyor bu. Yani senin için hayati önem taşıyan bir maçta geridesin. Geçen hafta Pendikspor için konuşuyorum Kayseri maçında. Kendi sahanda mağlupsun. Dakika seksen beş seksen altı Umut Nayır'ı çıkartıp bir santrafor çıkartıp yerine Erencan'ı alıyorsun. Diğer santraforunu. Ya sana gol lazım değil mi hocam? Ligden düşüyorsun ya, bitiyor. Ya senin bu maçta puan alman gerekmiyor mu? Sen puan için elinden gelen her şeyi yapman gerekmiyor mu? Her şeyi vermen gerekmiyor mu? Yani iki bir kaybetmişsin, üç bir kaybetmişsin. Tamam, e, son sezon sonu averaj olayları da tabii ki işin içine dahil oluyor. Ancak e, sen önce bir gol atmaya bak ya, bir puan almaya bak. Ama böyle bir şey yok. Yani Umut Nayır'la demek ki e, Eren, e, Erencan ikisi aynı anda sahada kalamıyor bu takımda. Ya bilmiyorum, Avrupa'nın peşinde koştuğu Erencan kendi takımında oynayamıyor ya. Bu zaten Erencan niye oynamıyor o ayrıyetten sorulması gereken bir soru. Ama Avrupa'nın önemli takımları bu çocuğun peşinde. Bu çocuğu takip ediyor, scoutlar gönderiyor, izliyorlar. Ama Erencan Pendik'te e, kadroya giremiyor ya. Hani oynama kısmında on birde değil. Yani bazı maçlarda gerçekten süre alamıyor. Yani niye bu şekilde gerçekten anlamıyorum yani. Belki yani başka şeyler mi var olabilir bilmiyorum ama Erencan gibi bir oyuncu bu tak-, bu e, ligde Anadolu takımlarının hepsinde oynar arkadaşlar. Ya banko oynar. Ama Pendik'te oynayamıyor her nedense. Antalya Pendik maçında da e, İbrahim Üzülmez eğer mantaliteyi değiştirmezse Antalya kazanır, yoluna devam eder. Ben de böyle olacağını düşünüyorum. Bu maç muhtemelen pazartesi günü. E, son maç, haftanın son maçı. O yüzden bütçesi olanlar sıfırı da atabilir tabii ki. E, ben bir aldım.
Benim tercihim bir arkadaşlar, Antalyaspor diyorum ben. Diğer maçımız Konyaspor Fenerbahçe. Yine e, pazartesi günü oynanacak maç. Konyaspor biliyorsunuz teknik direktörle yollarını ayırdı. Hafta içi takımın başına eski kaptanları Ali Çamdalı geldi. E, ben açık açık Konyaspor'un iyi oyun oynadığını düşünmüyorum arkadaşlar. Konyaspor e, sizce iyi, iyi oyun oynuyor mu? Konyasporlulara soruyorum, Konyaspor taraftarına soruyorum. Yani stada gittiğinizde takımınızın size zevk veren bir oyun oynuyor mu? E, bence o e, Konyaspor taraftarı da beni destekleyecektir. Konyaspor'un iyi oyun oynamadığını söyleyecektir. Ve şu noktada hoca değişikliğinin de takıma pozitif etki edip etmemesi de meçhul. Yani genelde hoca değişimlerinden sonra takımlar bir hafta sonra bir reaksiyon gösterirler. Ancak Konyaspor'da e, o olur mu Fenerbahçe karşısında? Ben zor görüyorum. Benim Konyaspor Fenerbahçe maçındaki tercihim iki. Fenerbahçe'nin artık kesinlikle e, hata lüksü yok. Kaybetmemesi gerekiyor. Yani bir puan kaybetme lüksü yok yani Fenerbahçe'nin. O yüzden Fenerbahçe kazanır dedim ben Konyaspor deplasmanında iki aldım. Hoffenheim Leipzig Avrupa'da, Almanya Bundesliga'da e, haftanın yine zevkli geçmesini, zevkli geçmeye aday mücadelesi bizleri bekliyor. Leipzig geçen hafta Dortmund'u yenerek e, Şampiyonlar Ligi bileti için çok önemli bir avantaj elde etti. Openda, Leipzig'in golcü oyuncusu Openda, Dortmund'a da attığı son dört maçta beşinci golünü atmış oldu. Hoffenheim rakibine göre daha istikrarsız, inişli çıkışlı performans sergiliyor. Bu maçta merkez orta saha takımın son haftalardaki değişilmez oyuncusu Umut Tohumcu cezalı. Ozan Kabak muhtemelen yine on bir oynayacaktır. Ben Leipzig bu deplasmandan üç puanla döner diyorum arkadaşlar. Zevkli, gollü bir mücadele bekliyorum. Hoffenheim Leipzig maçındaki benim tercihim iki Leipzig galibiyeti. Luton Everton maçı. Luton için artık e, kader maçları, düşme hattında bulunuyorlar. E, ligden düşecek iki takım aranıyor Premier Lig'de. Bunun içinde üç tane aday var. Burnley, Luton ve Nottingham Forest. Burnley, Nottingham Forest ve Luton'a göre fikstürü, fikstürü biraz daha e, zor arkadaşlar. Newcastle ve Tottenham'la maçları var. E, Luton da bu hafta Everton'la oynarken Nottingham Forest ligden düşmüş Sheffield United'la karşılaşacak. Everton'a gelecek olursak Everton için lig bitti. E, onlar artık e, bitse de gitsek moduna giriyorlar yavaş yavaş. Baskı altında olan taraf tabii ki Luton. E, ve Luton kalesini kapatmakta çok zorlanıyor arkadaşlar. Galibiyet için yüklenirken Everton cezayı kesebilir. Bakın bu noktaya dikkat edin arkadaşlar. Luton gol yemeden duramıyor resmen. Luton ilk golü bulursa Everton geri dönüş de yapabilir. Ee, ama tabii ki ev sahibi takımın galibiyete ihtiyacı var. Artık e, sezon boyu oynayamadığı futbolu e, bir zahmet Everton maçında oyna diyeceğim ancak e, sezon boyunca da oynayamamışsın. Artık sezonun son bir iki haftasında e, bunu gerçekleştirebilir misin? Tabii orası da soru işareti. Ancak ihtiyacı olan tarafı da ben e, yanıma alarak bu maçta tercih olarak bir iki aldım arkadaşlar. Luton Everton maçında benim tercihim bir iki.
Chelsea West Ham maçı. Chelsea'nin hafta içi Tottenham maçı var. E, Tottenham maçından iki gün sonra West Ham maçına çıkacaklar. Tabii ki o maçın durumuna göre bu Chelsea West Ham maçında tercihinizi yapın. O maçta işte bir sakatlık olabilir, cezalı, kart cezası olabilir vesaire. Bunlara dikkat edin. Chelsea'nin iyi bir grafiği vardı ancak ta ki Arsenal maçına kadar Arsenal geldi. Chelsea'yi tokatladı, dur bakalım dedi, gitti. beş sıfırla geçtiler. Geçen hafta Aston Villa deplasmanında iki sıfır geriden döndüler ve maçı berabere bitirdiler. Üstün olan taraf Chelsea'ydi o maçta. Arsenal maçında gelen tokat sonrası çabuk toparlandıklarını görebiliyoruz. West Ham Chelsea'nin bir puan üstünde, son galibiyetlerini dört hafta önce Wolverhampton deplasmanında aldı şey, West Ham. Son üç maçta bir puan alırlarken o puanı da Liverpool'dan kopardılar. Son haftalarda bir düşüş söz konusu takımda. İyi sonuçlar aldıkları söylenemez. Ve West Ham'da şöyle bir durum var arkadaşlar. Kanat forvet Bowen olduğu zaman takım kimliği tamamen değişiyor. O olmadığı zaman daha da e, kötü bir performans sergiliyorlar. Mesela Bowen varsa Newcastle deplasmanında üç gol atıp mağlup oluyorsunuz ancak maçın içinde kalabiliyorsunuz. Ancak e, yoksa Crystal Palace'tan beş yiyorsunuz veya Fulham karşısında hiç etkili olamıyorsunuz. Şimdi Bowen'ın olmayışı Muhammed Kudüs'ü de etkiliyor. Çünkü David Moyes Kudüs'ü, asıl mevkisi sol e, kanat forvet olan Kudüs'ü Bowen olmayınca sağ kanada alıyor. E, bu da e, Kudüs'ün performansını olumsuz yönde etkiliyor. Maçın sonucun tabii ki bence burada ince nüanslar etkili olacaktır. Ancak e, Bowen'lı, Kudüs'lü kadro Chelsea deplasmanında sürpriz yapmaya aday. Benim tercihim, ben bir sıfır bir iki arasında gittim geldim. Ancak e, kararımı bir sıfır olarak kullandım arkadaşlar. Chelsea en azından Stamford Bridge'de kendi sahasında kaybetmez diye düşünüyorum. Chelsea diğer kolonumda, yani şunu da söyleyeyim, ikiyi de değerlendireceğim arkadaşlar. Yani bir iki olayını da yapacağım. O içimde kalmasın. Chelsea West Ham maçında bir iki alacağım ama burada tercih olarak önceliğim benim bir sıfır Chelsea kaybetmez. Yine Premier Lig'deyiz. Liverpool Tottenham maçı. Liverpool Nisan ayına kadar iki mağlubiyetle geldi arkadaşlar. Nisan ayı içinde iki mağlubiyet aldı. Derbide Everton'a kaybetti. Ondan sonra Crystal Palace karşısında mağlup oldu. üç hafta kala bu mağlubiyetler onları yarış dışına itti. Yani Ağustos ayından Nisan'a kadar iki, iki kere yeniliyorsun ama Nisan ayı içinde iki kere de mağlup olunca lig senin için bitiyor. Rakipleri Tottenham'da son iki maçını kaybetti. Ancak e, Tottenham'ın rakipleri de Newcastle ve Arsenal'di. Yani sağlam takımlardı. Bir ihtimal Şampiyonlar Ligi'ni kovalıyor onlar da ama Aston Villa'ya göre maç eksiği olmalarına rağmen biraz zor çünkü kalan beş maçın üçünü Chelsea, Liverpool ve City ile oynayacaklar. Liverpool için lig bitmiş de olsa e, prestij için kendi sahasında ben kazanacaklarını düşünüyorum. Tottenham da bu maçtan önce Chelsea deplasmanına gidecek. Ben Liverpool denedim arkadaşlar. Bütçesi olanlar tabii bir sıfır da alabilir. Yani Tottenham buradan galip gelebilir mi? E, Liverpool'un yüklendiği pozisyonlarda e, belki hızlı hücumlarla e, öne geçerse yani bir ihtimal. Ancak benim tercihim Liverpool galibiyeti. Ben bir aldım. Son maçımız La Liga'ya gidiyoruz. Girona Barcelona. Ligin flash takımı Girona Barcelona'yı ağırlıyor. Barcelona şampiyonluğu kaybetti. Artık hedefleri ikincilik. Yani ligi ikinci bitirmek isteyeceklerdir. Çünkü arkalarında bir Girona var. Hemen arkalarında. Bu maçı kazanırsa Girona Barcelona'nın üstüne çıkıyor. Ev sahibi takım kendi sahasında sadece bir kere kaybetti. O da Real Madrid'e karşı. Barcelona'yı ilk maçta deplasmanda dört iki yenen bir Girona'dan bahsediyoruz arkadaşlar. Ligi çok iyi götürdüler. Seneye onları Şampiyonlar Ligi'nde izleyeceğiz. Renk kattılar lige. Ben sürprizi bir iki ile aradım. E, tabii bu maçta tek oynamak yemedi yani bana. O yüzden Girona Barcelona maçında benim tercihim bir iki. Sezon sonlarına doğru nefesi kesilse de Girona belki son şarkıyı söyleyebilir. Ben onlardan sezon sonuna kadar çok iyi mücadele ettiler artık. Son bir şarkı dinleyebiliriz ev sahibinden. Beraberlik ihtimali de var tabii. Bütçesi olanlar zaten bu maçı kapatsın arkadaşlar. Ancak benim tercihim bir iki. Bir tane galip çıkar diye düşünüyorum. <coughs> Maçlarımızı tamamladık. Umarım başarılı olabiliriz. Yeni gelen abilerimiz, kardeşlerimiz bizlere umarım şans getirir. Ee, yardımcı olmaya çalışıyorum arkadaşlar. Tabii ki e, sizlerden de bana katılmadığınız noktalarda destek bekliyorum. Yorumlarınızla katılmadığınız durumlarda e, yorum yapın, bana destek olun. Ben de sizlerden bir şeyler kapayım. Zaten bu şekilde birbirimizle e, yardımlaşarak başarıya ulaşabiliriz. E, zorlu haftalar. Son haftalara girerken e, belki tabii saha içi faktörü var ancak bir saha dışı olayı da var biliyorsunuz. O saha dışı faktörlerini de göz önünde bulundurmak gerekiyor. Umarım birkaç maçta sizlere yardımcı olabilirim. Eksik kaldığınız durumda, kafanızda soru işareti olan durumlarda, maçlarda sizlere umarım yardımcı olabilmişimdir. Hepinize çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olursanız, videolarımızı beğenirseniz çok sevinirim. Ee, hepinizin desteklerini bekliyorum arkadaşlar. Hepinize bol şanslar. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.